Sınav canavarına hoş geldiniz. Hangisini tercih edersin? Zor seçimler. Başlamadan önce lütfen Sınav Canavarı kanalına abone olun. Çiviye basmak ya da cama basmak. Bir ay boyunca uyumamak veya bir ay boyunca yemek yememek. Sürekli öksürmek ya da sürekli hıçkırmak. Ayakkabına taş girmesi veya gözüne kum kaçması. Çiğ yumurta ye ya da bozulmuş süt iç. Antarktika'da bir gece geçir ya da mezarlıkta bir gece geçir. Hangisini tercih edersin? Dizini yaralamak mı? Tırnağını kırmak mı? Hayvanlarla konuşabilmek veya milyoner olmak. Telefonu tut ya da kediyi tut. Bu çok zor bir seçim. Yatla yolculuk yapmak mı? Uçakla yolculuk yapmak mı? Günlük 1000 Türk lirası ya da tek seferlik 1 milyon Türk lirası. Köpek dışkısına basmak ya da herkesin önünde düşmek. Bu zorlu seçimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. İnternetin kesilmesi mi? Düşük pil uyarısı mı?
Mağara keşfetmek veya orman keşfetmek. Hayalindeki arabaya sahip olmak ya da hayalindeki eve sahip olmak. Bu tünelde tek yürümek mi? Asansörde tek kalmak mı? Kediye yemek ver ya da evsize yemek ver. Deniz anası ile yüz veya köpek balığı ile yüz. Saçını kes ya da kaşlarını kes. Çekirge yemek mi yoksa ömrünün sonuna kadar sebze yemek mi? Telefonunu tuvalete düşürmek ya da videoyu beğenmek. Sürekli kış veya sürekli yaz. Legolara basmak ya da elini kapıya sıkıştırmak. Her dakika osurmak mı? Her dakika geğirmek mi? Sadece YouTube veya sadece TikTok. 10 sivrisinek tarafından sokulmak ya da bir arı tarafından sokulmak. Sınıfta osurmak mı? Sevgilinin yanında osurmak mı?
5 sene hapiste kalmak ya da 5 sene komada kalmak. Sarı dişlere sahip olmak ya da sarı tırnaklara sahip olmak. Bir daha asla film izlememek veya bir daha asla şarkı dinlememek. Korku filmleri mi, komedi filmleri mi? Dişini kırmak ya da burnunu kırmak. Okyanusta kaybolmak veya çölde kaybolmak. Oyun odasına sahip olmak ya da sinema odasına sahip olmak. Sonsuza kadar diş teli takmak veya sonsuza kadar gözlük takmak. Boyunu değiştirebilmek mi? Kilonu değiştirebilmek mi? Ayak parmağını vurmak ya da dilini ısırmak. Gerçek aşkı bulmak veya 1 milyon dolar kazanmak. Sürekli sıra beklemek ya da sürekli kırmızı ışıkta beklemek. Sıcaktan yanmak mı? Soğuktan donmak mı?